Merhaba kıymetli izleyenler, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzel şehri Denizli Merkezefendi'de Alman Otoservis'teyiz. Yanımızda firmanın sahipleri Sayın Hakan Avcı Beyefendi ve Fatma Hanım, Fatma Avcı Hanım bulunmakta. Merhaba Fatma Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hakan Bey merhaba, nasılsınız?
İyi Allah'a şükür, sizlere sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için. Elbette değerli faaliyetlerinize, hizmetlerinize geçeceğiz. Geçmeden önce Fatma Hanım, kendinizi kısaca bahsedebilir misiniz izleyenlerimize?
Ben Fatma Avcı. Ee, Almanya'dan geldik biz. Üç sene oluyor. Ee, burayı açtık eşimle beraber. Çalışıyoruz.
Çok güzel. Hakan Bey, siz kendinizden bahseder misiniz? Ne kadar zamandır bu işi yapmaktasınız?
Ee, benim temel olarak Türkiye'de bir temelim yok. Bu işi ben Almanya'da öğrendim.
Evet.
Almanya'da başladım.
Evet.
Ee,
Almanya'da kaç yıl yaptınız bu işi?
Almanya'da on sekiz sene kaldım.
on sekiz yıl. on sekiz yıllık bir tecrübeniz var yani. Süper. Peki Hakan Bey, neler yapmaktasınız Alman Oto Özel Servis olarak?
Genel ağırlıklı olarak Alman grubu e, araçlarını yapmaktayız.
Çok güzel.
E, motor, mekanik, rektifiye yönünden e, hemen hemen hepsini yapmaktayız. E,
Peki şöyle, e, mesela bir e, araç, e, bir Alman aracı yolda kaldı, sizi aradı. E, bir yol yardımı yönlendiriyor musunuz? Yol yardımını alıp buraya getiriyor mu? Böyle hizmetleriniz var mıdır?
hepsi mevcut.
Hepsi mevcut. Yani,
Yapabileceğimiz bir şey olursa kendimiz gidip e, direkt orada da müdahale edebiliyoruz yani.
aa, çok güzel. Yani hani bir araç arızalandığında siz gidip kontrol ediyorsunuz. Orada yapabileceğiniz bir şey varsa orada yapıyorsunuz. Yoksa direkt çekiciyle buraya getirtiyorsunuz, burada bakıyorsunuz.
Evet.
İşinizin arkasında mısınız?
Her zaman.
Çok güzel. Harika. Peki Fatma Hanım, e, sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Biraz önce eşim de bahsetti. Biz işimizin arkasındayız her zaman.
Harika, çok güzel.
<laughs> Evet, iddialıyız.
İddialısınız. <laughs>
Biz Alman, Alman usulü aslında çalışmaya e, istiyoruz. Çünkü onlar daha disiplinliler.
Doğru.
Hani işimizin arkasında olmamız lazım ki ne? Bizi seçsinler.
Kesinlikle. İddialı olmanız ve işinizin arkasında olmanız harika bir durum. Hakan Bey, yılların vermiş olduğu tecrübelerinize dayanarak bir araç ne kadar sıklıkla bakıma ihtiyaç duyar?
Arabanın yaptığı kilometreye göre, gittiği yola göre altı ayda bir e, rutin kontrol, yıllık da bakımı yapılır.
Harika. Peki tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler sizi neden tercih etmeli? Neden Alman Oto Özel Servis?
Biz yaptığımız işin her zaman arkasındayız. Yaptığımız işler garantilidir.
Garanti de veriyorsunuz.
Tabii canım.
Harika. Çok güzel. Peki son olarak Fatma Hanım, buradan e, tüm izleyenlerimize Almanya'dan gelmiş ve e, bir iş kadını olarak ne söylemek istersiniz? Kariyerine yön vermek isteyen tüm gençlere.
Şöyle diyeyim, e, Almanların bir lafı vardır. Arbeiten, arbeiten, arbeiten. Çalışacaklar, çalışacaklar. Önce okuyacaklar, mesleklerini alacaklar.
Evet.
Ondan sonra da eğer mesleklerini yapamıyorlarsa da muhakkak e, bir şeyler yaparlar. Çünkü mesleğini yapan insan mesleğini yapsın, yapamıyorsa da yine çalışacak, yine çalışacak. Devir çalışma devri.
Kesinlikle. <laughs> Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.